Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki bölümde köy yolunda, toprak yolda otobüs süreceğiz. Şöyle bir otobüsümüz var arkadaşlar. Şöyle uzaklaştırayım. Şöyle bir otobüsümüz var. Tekrar sürüyoruz arkadaşlar otobüsü. Şöyle sesini açalım. Evet. Kaza yapmadan sürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aman aman aman. Evet, yavaş yavaş sürüyoruz arkadaşlar. Otobüs devrilebilir. Şuradan aşağı inelim. Aman yavaş, aman yavaş, aman aman aman. Aman otobüs devrilme. Nereden gidelim? Bu yoldan gidelim. Kenara çekilin, kenara, kenara.
You gotta watch out, fool.
Ben kenara çekilin dedim mi? Dedim. Suç sizin. Ola ola.
Man, screw this.
Kaza yaptık. Allah'tan otobüs, otobüs devirmedik ha. Devirseydik arkadaşlar daha düzeltemezdik. Bu araç gibi değil. Bu arada polis de geliyor lan. Bize ne, ne istiyor bizden polisi? Bunlar yanından geçeyim. Çiğnemeyin bunları. Ama denizde bu ırmak da şey akıyor ha. Ha, iki kişi vurmasaydım bu polisler gelmeyecekti arkadaşlar. Ne olsun. Biz yolumuza devam ediyoruz. Aman polis bana bu dokunma.
Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit.
Polis yanıma gelmeden devirdi arabayı. Ha, şuradan geçelim.
Fucked up.
Şuradan yukarı dönsek. Evet arkadaşlar.
Buradan yukarı çıkacağız ama
No fucking way.
hala yakalanacağız lan. İneyim en iyisi, kaçayım mı? Kaç lan kaç aşağı, şuradan aşağı kaç.
He's going north.
Suspect is proceeding on foot.
Fuck off! Covering fire! Shit, we cannot lose this turd burger. Not on my watch.
Bakayım, silahımız da yok ama kaç lan kaç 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 kaç.
Inbred dick wad.
Aşağı suya doğru kaç.
Asshole is northbound. You're dead!
İnşallah vurulmam.
This asshole must be on P C P.
Allah. Açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Ama bu defa da farklı yerde açıldı. Neredeyiz? Şuradan bir araç alalım.
Well, that's really rude. Now leave me alone.
Şu karşıdaki o tamam, tam aracı, aracım geldi.
Holy moly!
Tamam, tam benim araba geldi ha.
Out the car, nigga. Ah! I'm gonna beat the shit out of you.
O sahibi gelene kadar arkadaşlar, sahibi gelene kadar ben uzarım biraz. Şöyle kenara çekelim önce. Gideceğimiz yolu belirleyelim. Dur, trafiği kapamayalım arkadaşlar. Tamam mı? Gideceğimiz konum neresiydi? Zaten tamam, konumu açmışız daha önceden ama ters gidiyormuşuz. Evet, şimdi son gaz devam ediyoruz. Otobüsü çaldırdığımız için arkadaşlar, e, polisler geldiği için kaçmak zorunda kaldık. Yani toprak yolda otobüs sürme maceramız yarım kaldı. Son gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam, nereden çıkacağız? Ha, şuradan çıkacakmışız. Bize gösterilen yol burayı gösteriyor. Aman. Ne taraf? Bu taraf. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu mikrofonu biraz daha ağzımıza yakın edelim. Buradan yokuşa yukarı çıkıyoruz. Evet, doğru mu çıkıyoruz? Evet, doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Nereye çıkacağız? Buradan mıydı? Yok. Şuradan çıkacağız. Neresi? Evet. Doğru yoldayız arkadaşlar. Neredeyiz? Evet. Bu tarafa gidiyoruz. Bunlar kimmiş? Şuradan kestirmeden çıkalım bence. Şu yoldan çıkmak daha mantıklı. Arkadaşlar. Evet. Aman dereye gitmeyelim. Dereye gitme. Ha. Buradan yol var. Dereye niye çıkıyorsun? Aman aman kaza yapmayalım. Daha önce hiç çıkmadığım bir yokuşa çıkıyoruz. Bu yoldan daha önce hiç çıkmadım. Tabii ki yavaş gidersem kaza yapmam. Nereye gidiyor lan? Bu yol tekrar aşağı gidiyor. Bizim işimiz yukarı çıkmak. Aman aman yavaş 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 yavaş. Tam dağa çıkmışken kaza yaptık. Aman yavaş yavaş. Dur. Evet tamam, şuraya varmışken şuraya döneyim. Vallahi normal araç buradan geçemez ha. Tamam. Kurtardım. Kim ateş ediyor lan? Köylüler mi ateş ediyor? Ne yapıyor buralar? Sakat yere geldik. Şuradan kaçayım bari. Çıkacak yer de yok. Neresi? Evet, bu taraftan aşağı gideceğiz. Vallahi ama en son çare buradan yukarı çıkmak. Yoksa burada öldüğümüzün hükmü demektir. Hadi hadi. Hmm.
Ha, kurtar, kurtardık. Ne istiyorsalar benden. Hemen ateş ediyorlar arkadaşlar. Bayağı yukarı çıktık ama şuradan geçer mi, geçebilir miyiz? Deneyeceğiz. Yok, çıkmadı oradan. Aman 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 aman. O zaman aşağı ineceğiz arkadaşlar. Ama tam tehlikeli kaza yapılacak yer ha. Şu ne oldu? Biz buradan çıkamayız arkadaşlar. Evet, kurtardık. Araba kaldı orada ama kendimiz şu dağcıyı dövmek istiyorum. Nereye gitti dağcı? Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. Şöyle şuradan alayım, intihar ederim ben.